Yolları işaretleyenler, kanalımızın büyümesini isteyenler destek olursa şimdi herkese teşekkürler. Kanalımıza hemen destek anketi yazalım. Kanalı kanalı kanalımıza destek olun. Herkese sevgiler. Love you. Bu akşam da böyle olsun. Yani bu akşam da böyle olsun değil mi arkadaşlar? Yoruluyoruz. İş yerinde yoruluyoruz. Kullandığımız ilaçlar bizi yoruyor, uykumuzu getiriyor. Klipler çekiyoruz. Sürekli yazı yazmak adama gıcık ediyor. YouTube'un zorlukları. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrım istemezse insan ölmezmiş. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrım istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrım istemezse insan ölmezmiş. Sen Tanrı mısın, beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün. Sen Tanrı mısın, beni öldürdün. Eşime, dostuma beni güldürdün. Ra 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 ray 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 ra ra ray ray ra. Ray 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 ra ra ra. Işıklar altında yalnız gibiyim. Dostlarım içinde yalnız gibiyim. Işıklar altında yalnız gibiyim. Dostlarım içinde yalnız biriyim.
Aleykümselam kardeşlerim, hoş geldiniz. Ray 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 ra, ray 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 ray. Bir meçhule döndü benim hayatım. Bir meçhule döndü benim hayatım. Ray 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 ri ri ra, ra ray ray ra ri ram. Ray ra ray ra ri ray, ra ray ray ri ri ram. Işıklar altında yalnız gibiyim. Dostlarım içinde yalnız biriyim. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni gelenler merhabalar. Bir meçhule döndü benim hayatım. Ra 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 ray ra ray. Ray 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 ra ram. Ray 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 ray. Ray ray. Anne bana da ver daha bir bardak. Ray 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 ray. Öylesine sevdiğimiz ray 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 yalan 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 yalan. Bile bile kandığımız sevgisine taptığımız, ray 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 yandığımız, ray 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 hepsi yalan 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 yalan. Öylesine kandığımız sevgisine taptığımız, ra ra ri ri ri. Bile bile kandığımız ölüm gerçek ömür yalan yalan yalan.
Evet. Her zamanki gibi YouTube bildirim göndermiyor. Yayınlarımız düşük ama olsun. Ne yapalım? Olduğu kadar olmadığı kader. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Welcome, I'm from Turkey. My name is İsmail. Çok eski demiş. Aynen Ekrem. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınlar gene düşük her zamanki gibi. Moralimiz sıfır. altı yüz. Herhalde bir milyar altmış yaşına gelirsek görürsek o günleri olacağız gibi gözüküyor. Böyle gidersek yandık. Tüm moral sıfır bende. Yayınlar çok düşük. YouTube bildirim göndermiyor. Saat kaç saat? Şu an tam yayın saatimiz. İbrahim Tatlıses. Lay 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 ra ra ri ray ray ra ri ray ra ray. Yayını bari beğenelim de arkadaşlar, keyfimiz yerine gelsin bari. Yayınlar çok düşük ya. Sıkılıyor canım böyle olunca. Nerede bin iki yüz kişi geliyordu bir anda çat diye bir açtığım zaman hiç sevmem diyor. bin iki yüz kişiler geliyordu bizim yayınlarımıza, ne oldu ya? Kimin gözü kaldı yayınlarımıza? Rezil olduk dosta düşmana karşı. Umurumuzda mı değil tabii de. Canım sıkılıyor, o kadar emek vermişim. Bir günde yüz bin kişi ağırlıyorduk kanalımızda ya. Ne oldu bizim kanalımıza? Neden böyle oldu bize? Kimin kem gözleri değdi annem? Neden böyle oldu bize? Kimin kem gözleri değdi annem? Uyuyor muydun?
Uyuyordum ya, gözüm dalmış. Masal bir vurdu sağ olsun.
Eyvallah. Eyvallah demiş. Eyvah. Niye?
Bana tutuyor da.
Beni vur, beni onlara verme. Beni vur, beni onlara verme.
Aşkım çok ses yapma da Sıla uyusun, yarın erken kalkıyor.
Beni bul, beni onlara verme.
Bir şey diyeceğim.
Beni bul, beni onlara verme.
Ay midem kazındı ya tövbe. Annem bugün turşu çıkarttı.
La ri ray, ra ray ray, ra ri ray. La ra ray, ra ray ray, ra ri ray. Babam yatıyor mu? La ri ray, la ra ray ray, ri ri ray.
Aa, balkonda.
Ra ray ri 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 ray, ray ra ri ri ray. La la la. Yayını beğenelim arkadaşlar, bir zahmet paylaşalım. Beğenelim.
Eskiden saatte bir milyon kişiler gelecek diye hevesleniyorduk. Hevesimiz kursağımızda kaldı. YouTube bildirim göndermiyor. Niye göndermiyor bilmiyorum. Bazen müzik açıyoruz. Onları telif mi sayıyor? Telif sayıyor tamam da geçerli telif değil onlar. Yapay zeka <clears throat> bizi kısıtlamaya mı alıyor anlamış değilim. Bir yerde bir sıkıntı var.
Bana hiç de şey gelmiyor bak.
Aynen, kimseye gelmiyor. YouTube bilerek mi kısıtlıyor yoksa YouTube'da arıza mı var onu bilemiyorum.
Böyle hani arayıp konuşabileceğim, sorabileceğim bir şey yok mu? Biri yok mu?
Ne bileyim ya. Anlamış değilim.
Hmm.
Dariram, dariririram. Gelenlerin çoğu keşfetten geliyor bence.
Hmm, olabilir.
Aynen. Çünkü keşfet açtığım zaman keşfete düşüyor yayın zaten. O da görenler geliyor. Arkadaşlar yayını bir zahmet beğenebilir miyiz? <clears throat> Katıllar yedi buçuk lira. Vodafone, Turkcell, Bimcell'lerden katıllar yapabiliyorsunuz. Dolar işaretinden de sınırsızca destekleyebiliyorsunuz. Kanalımızı büyümesini isteyenler destek olursa buradan çok memnun ve sevgilerimizi onlara şimdiden göndermiş olalım. Eskiden dört yüz beş yüz kişi geliyordu böyle. Var ya pat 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 bin iki yüz en son bir büyük rakam gördük. bin iki yüz kişi, ondan yukarı çıkamadık. bin iki yüze kadar ilk açtığımda çat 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 bir yükseliyordu, bin iki yüz kişi geliyordu. Şimdi bildirim göndermiyor. YouTube bizi bir yerden kısıtlıyor mu yoksa YouTube'da mı arıza var onu bilmiyorum. Neden saçlarına aklar düşmüş arkadaş? Sana da benim gibi çekilen mi var? La ray ra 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 ri ray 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 ra ra ri ri ram ram.
Ay gözümü açamıyorum. Uyuyor uyuyor yemek yedim şurada.
Ray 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 di day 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 di di dim. Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrım istemezse insan ölmezmiş. Tanrım istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrım istemezse insan ölmezmiş. Ray ra ra ri ray ray ra ra ri ri Ram. on beş dakika olunca yayını yenileyelim. Yayın çok düşük.
Ah. Of.
Ya hep kapatalım ya, boşver. Veya açalım.
Git dinlen git.